Merhaba arkadaşlar. Devam edeceğiz demiştik yayınımıza. Yine devam ediyoruz. Kutay's World'de Kutay ile birlikteyiz. Adopt Me'ye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi gene babam büyük olacak, değil mi?
Ben büyük oluyorum.
Aynen. Ben de küçük oluyorum.
Kutay çocuk olacak. Yine aynı şekilde ben bilgisayardan oynuyorum.
Babamın bu.
Kutay tabletinden oynuyor.
Arkadaşlar babamın ikili bisikleti var. Benim de araçlarımı göstereyim size. Bakın bu paten, bu bir tekerlekli bisiklet, iki tekerlekli bisiklet, iki kişi bisiklet. Ondan sonra dalga sörfü,
Biraz önce bir şey vardı.
araba.
Yağız arkadaşımız hangi petlerin var diye sormuştu. Petlerini gösterebilir misin?
Arkadaşlar yanlışlıkla 11 tane petim var dedim. Unuttum.
Oysa ki 13 tane varmış.
Aynen 13.
Hangi petler varmış onları bir gösterebilir misin? Tek tek.
İki tane bundan çıktı arkadaşlar. Dinozor yumurtasına. Şansına iki tane bundan çıktı. Durun şöyle göstereyim babama. Bakın.
Evet, neler varmış burada? Kedi var galiba.
Bak.
Kedi var, maymun var.
Bu ne?
O tilki galiba. Tilki ya da rakun bilemiyorum.
Tilki değil. Kızıl panda.
Kızıl panda, bravo bravo, harika.
Maymun, kahverengi bir tane köpek. Bu ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu ne?
Dingo var mı?
Dingo ne?
Bakalım bunun adı neymiş? Bu dingo daha küçükmüş. Bu neymiş? Puma'ymış. Buffalo, Leno, Cat. Bunların ikisi birbirinden farklıymış. Bu Leno, bu Cat. Bu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Bu dinozor.
Bu neymiş?
Onlar dinozor.
Evet. Ne diyor? Triceratops. Triceratops diye bir şey. Şu ne? Chocolate Labrador. Labrador köpek. Otter.
Köstebek.
Köstebek. Bir de pumpkin'im var ama pumpkin hayvan mı değil bildiğim kadarıyla, değil mi?
Değil, canavar hayvan. Baksanıza, uzaylı. Arkadaşlar çok garip değil mi gözleri? Bakın. Sanki içi falan var bu pumpkin'de. Neyse. Arkadaşlar bu arada fly, feed, ride. Sürme istiyorum ben. Uçma değil. Bakın kafasından <laughs> Yolda köpek çıkartmış. Bu arada Altın Deri'nin de bu köpeği var arkadaşlar. Bir tane de tavşanı var. Bakın şu dinozordan var. Bakın bu dinozordan var. Seçtiği dinozordan var Altın Dere'nin. Bir de bal kabağısı var. Şu aslanı var. Neydi bu var? Bu var. Yok. Bu var. Bu var. Bir de şu köpekten var. Tavşan vardı.
Evet.
Arkadaşlar ben yumurta açmak istiyorum. Arkadaşlar siz kaç tane petiniz var? Benim 13 tane petim var.
İsteyenler altlarına yorum yazabilirler. Kaç tane petiniz var? Hangi peti daha çok beğeniyorsunuz? Farklı farklı petleri olan arkadaşlar yazı yazabilirler.
Gerçekten 13 petim var şu anda.
Evet.
Biraz çok petim var diyebilirim.
Dışarıda buluşalım mı Kutay? Neredesin?
Dışarıda buluşalım.
Nerede buluşalım?
Arkadaşlar babam böyle ilk kez girmiyor da daha birinci evde olduğu için evi çok küçük.
Ben senin yanına geliyorum.
Benim evim acayip büyük arkadaşlar. Bir de bakın şu evden var. Allah.
Kutay'ın yanına geldim. Kutay, beni evine götürür müsün? Bir evin...
Evim burası zaten ağaç ev.
Nerede?
Bak. Ondan sonraki ev hangisi biliyor musun? Ağaç evden sonra.
Bilmiyorum. Nasıl gireceğiz bu eve?
Bak.
Hadi gel girelim. Gel.
Bak bu da benim ağaç evi. Bu da benim ağaç evi bir öncekisi.
Tamam, ağaç evine bakalım mı? Ben ağaç evini merak ediyorum.
Ağaç evimde yapacağız. Ondan sonra da pizzacıya bakalım. İkiliye bakalım.
Ağaç evi ne oldu?
Tamam ağaç ev.
Ağaç evi. Geldik, hadi bakalım gel.
Getirdim.
Merak ettim ağaç evi.
Getirdim. İnelim. Sen gelme be.
Ben geliyorum bir. Giriyorum içeri, girdim.
Ha, tamam şu gelsin.
Ağaç ev.
Gel. Gel.
Aa, Kutay'ın ağaç evi ne kadar enteresan. Masmavi bir halı etrafta. Müzik çalarını koymuş etrafa. Bakalım burada ne var?
Gerçekten çalabiliyor müzik.
Gerçekten mi?
Aynen.
Deneyelim.
Arkadaşlar müzik duyulmuyor. Bir dakika. Açalım.
Duyuluyor, duyuluyor. Ben duyuyorum.
İyi değil mi? Arkadaşlar
Nasıl dans ediliyor bilmiyorum ama.
babam kulaklığından duyuyor arkadaşlar. Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah. O. Durun. Dansımızı edelim arkadaşlar.
Oo, çok gürültülüymüş.
O o o. Arkadaşlar ben bir şunu kısayım.
Buradan mı kısılıyor?
Arkadaşlar bir dakika.
Evet, galiba tamamdır bu.
Biraz açayım.
Çok gürültülüymüş. Ama nasıl dans edildiğini bilmediğim için ben de dans etmiyorum.
Kendi üstüne bas. Kendi üstüne bas baba.
Tamam, kendi üstüme bastım. Dance dedi.
2'ye bas. Dance. 3.
Yo.
Yok 2. Yo yo.
Tamam.
Odaya bakmak ister misin? Odaya bakmak ister misin?
Hayır ama dans etmeyi durdurmak istiyorum. Durmuyorum dans etmekten.
Baba hareket edince duruyor.
Durdum, tamam. Hadi odaya gidelim. Odana göster bakalım bana.
Burası.
Aa, çok güzelmiş. Bir şey söyleyeceğim Kutay.
Hı.
Hayvanın senden büyük görünüyor. Neden?
Çünkü ben küçüğüm.
Ama sen çok küçüksün bu durumda.
Baba şimdi yeni bir ev açıyorum.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman evden.
Şu ağaç evin bir yıl sonrasındakini açıyorum.
Woohoo!
Tamam.
Tamam, bu daha büyük bir ev.
Burada
Yuuu, çok iyiymiş. Bu ne peki? Burada bir kapı gibi bir yer var. Bu ne?
orası çadır çadır.
Çadırmış bu yahu.
<laughs> Oyun çadırı orası.
Toplar var. Topların içindeyiz.
Gel.
Yuuu, harika. Bu ne?
Şimdi
Burada bir şey oluyor Kutay. Ne yaptım ben?
o zıplıyor.
Ay.
O zıplama ne?
Ay.
Zıplama kalesi. Tamam.
Bunlar çalışıyor mu?
Burası da mutfak. Baba.
Kutay bunlar çalışıyor mu bunlar? Ne bunlar?
Değil mi?
Ne onlar?
Çalışıyor. Üfleyiciler. O da disko topu.
Ne üflüyor bunlar? Aa, buhar buhar üflüyor, anladım. Çok güzelmiş.
Geliyorum, nereye gideceğimi bilmiyorum ama şuraya doğru geldim. Mutfağa girdim.
Burası mutfak. Nasıl?
Çok güzelmiş. Kutay, mutfağından ne alabiliriz?
Pizza alabilirsin.
Nasıl pizza alacağım?
Üstüne bas, ondan sonra renkli şeyler seç.
Pizzayı al. Onu koy, bunu koy, pepperoni koy. Onu koy, salam koy, pepperoni koy. Tam koydum. Şimdi ne yapacağım bunu?
Yiyeceksin.
Oo harika. Pişmedi ki bu.
Piş. Ay.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Orası mesaj. Baba orası mesaj.
Evet, ben şimdi bunu nasıl yiyecek miyim bunu? Neye basıp yiyorum?
Baba pizzaya bas
Pizzayla kaldı elimde. Dur. Dur ben şöyle yapalım.
ya da böyle boş bir şeye bas, boş yere bas.
Tam boş yere basalım. Evet diyelim. Hayır ya ben onu oraya nereye koyduk? Pizza düştü elimden.
Hayır, çantanda. Neyse onu boş ver, biz üst kata bakalım.
Hadi gel, geliyorum, üst kata bakalım.
Ondan sonra pizzacıya bakalım, tamam mı?
Pidi pop, pidi pop. Tabii tabii.
Burada kasa var. Burası neresi biliyor musun?
Bu ne? Ne kasası bu?
Baba beni kucağına al.
Efendim. Hadi gel gel alayım seni, dur.
Bir dakika arkadaşlar, göstermek için büyük olmam gerek.
Aldım seni kucağıma. Hadi gel girelim nereye?
Şimdi bu koltuğa çık.
Söyle bana. Koltuğa mı?
Üstüne çık. Yukarıda bak. Yukarıda koltuk var.
Yukarıda.
Bas. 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 Şimdi orada ne?
Evet.
Şimdi E'ye bas. E'ye bas, koltuğa çık. Kendin. Hayır, beni çıkarttın. Hı?
Ne oldu böyle?
Gizli bölme.
Allah Allah, çok ilginç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geri dönme yolu tekrar sandalye yapıyorsun.
Dur, aşağı bakıyorum. Şu anda aşağıya bakıyoruz. Gel bir aşağıya bakalım, etrafa bakalım. Etrafta ne var? Harika bir manzara var. Şurada 2 dakika uzanıyorum ben. Hop, uzandım.
Oo, mor yaptım. Senin için mor yaptım. Oo.
Ama Kutay olmamış. Buraya böyle içecek falan bir şeyler koyman lazım ki. İçecek de alalım. Mesela yukarıya mutfak koy.
Yukarıya nasıl mutfak koyuyor?
Yukarıya mutfak yap mesela. Nasıl fikir?
Tamam dur, yapıyorum. Bekle.
Yapıyor. Hemen şimdi mi yapıyorsun?
Aynen.
Oo, nasıl yapıyorsun merak ediyorum şu anda. Görüyoruz.
<laughs> Baba.
Arkadaşlar bakalım Kutay nasıl mutfak yapacak? Bir güzel mutfak yapalım bakalım.
Mutfak kısmı nerede?
Dur bakalım. Bunlar bu değil. Bunlar değil. Ben tabii çok bilemiyorum. O yüzden ben yardım etmeye çalışıyorum şu anda.
Oklardan yap. Oklardan.
Kutay'a yardım etmeye çalışıyorum. Furniture.
Future, gingerbread, living room, pizza place.
Rom.
Pizza place yapalım bir tane oraya, değil mi?
Pizza play. Bunlar pizza play.
Pizza place bunlar ama burada nereye koyacaksın oğlum bunu? Önce bir tezgaha ihtiyacım var. Bak burada paran da var ama paraya da bak, 563. Nasıl yapmak istiyor musun? Önce onu bir seç. Şuna basabilir miyim? Tropical'i merak ettim. Ne var Tropical'de?
Tropikale. Aa, baba bunlar ne?
Kutay'ın daha önce görmediği şeylerle karşılaştık şu anda.
Arkadaşlar.
Garden, bir saniye, orada bahçe kısmı var mı Kutay? Bir geri gel. Merak ettiğim için söylüyorum. Bakalım. Dur bakalım. Evet. Allah Allah. Ben yapamıyorum şu an.
Çarpıya bas.
Neye basacağım Kutaycığım? Stuff. Tamam. Stuff. Modern, stick, fairy, gingerbread, tropical pets, fairy, mermaid, forest, baby stuff, donut, rare, bathroom, kitchen. Kitchen nerede? Kitchen. Kitchen. Ah. Al sana mutfak.
Kitchen.
Kitchen, mutfak.
Hayır, bunlar değil. Bakalım şunlar değil. Kitchen gitti. Kitin kitin. Kitty. Şunu açtım. Bunu kapattım. Diğerini açtım. Bunu da kapattım. Bunu da kapattım. Allah, bunlar da ağaçmış. Oo, para ağacını isterdim ben.
Para ağacı mı? Para ağacı da mı varmış orada?
Annem para veriyor sana.
Barbekü yapabiliyor musun peki, mangal oraya?
Ay, yapamıyorum. Baba biz buraya başka şeyler koyalım.
Tamam, istediğini yapabilirsin.
Baba bu ne ma? Ma yazıyor mu? Motorem.
Bakalım ne yazıyor mu?
N W. N W.
Bakalım. New yazıyor orada.
New.
N E W demek. New demek.
N W N W.
Mesela buraya bir kahve makinesi koyabilirsin. Kahve makinesi koyabilirsin. Bunun haricinde şöyle bakalım. Mutfakta neler var? Bathroom, kitchen, bedroom, fan, decoration yok.
En sona bakalım.
Burada onlar yok. Light, fashion vesaire. Bedroom, window, stores, party de vardır.
Decoration. Party olsun.
Bir saniye. Party de mutlaka vardır. Party bu çünkü Amerikalıların geliştirdiği bir oyun olduğu için şey diye tahmin ediyorum. Barbekü falan vardır herhalde. Buraya bakalım.
Bar. Oraya barbekü yazabiliriz.
Barbecue yazalım. Tım yapalım. Yanlış bir şey aradı tabii bu anladığım kadarıyla.
Bu
Şunu bir saniye. Tik. Evet.
barbekü falan olur mu bilmiyorum.
Kutaycığım, ben bunu niye basamıyorum?
Arkadaşlar babam aratmaya çalışıyor.
Evet. Ama barbekü yokmuş. Allah Allah. Çok enteresan. Neyse, yapılabilecek bir şey yok. Burada yok demek ki. Biz bunu bir inceleyelim. Ben onu bir bulmaya çalışayım. Sonrasına bakacağız. Evet Kutay. Bugün de geldik. Bu videomuzda da Kutay'ın malzemelerini bir bakmak istedik. Neler var neler yok evinde diye. Kutay şimdi tekrar evine girecek. Parti alanına doğru inelim istersen.
Arkadaşlarımız da gelsin baba.
Arkadaşlarımız da gelsin. Anlaştık. Evet.
Sen de gel.
Ben de geldim. Aşağı nasıl atlayacağım?
Zıpla, atla.
Atla.
Şimdi ikinci evime bakıyoruz. Baba oraya sen.
Aşağıda buluşalım. Ben de geliyorum yanına. Şu koltuğa gel. Koltuğa, televizyonun karşısına gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Şöyle bir oturalım seninle karşılıklı.
Pizzacıya. Bakarız pizzacıya.
Ne yaptın?
Arkadaşlar ben size göstereyim. Son iki ev kaldı arkadaşlar.
Evet. Gidiyoruz. Kutay bu arada hayvan kokmuş. Sen de kokmuşsun. Duş alın.
Korkmamış. Bizim hastaneye gitmemiz gerek.
Evet. Hastaneye mi gitmeniz lazım? Eyvah eyvah.
Doktora. Sen gez buraları baba. Boş ver şimdi, video çekiyoruz. Oyundan bir alakası mı var?
Oo, olmaz mı diyorsun? Tamam. Okey.
Olmaz.
Evet. O zaman
Dışarıda.
evet.
Arkadaşlar size bir sonraki videomuzda iki evi de göstereceğiz değil mi baba?
Evet. Kutay'ın diğer evlerine de bakacağız tekrar. Ama gezip farklı bir şeyler daha yapacağız.
Şu eve ben...
Evet. Bir sonraki, şöyle istiyorsan yanıma gel. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Ne yapıyoruz? O oturdu. Allah Allah. Niye oturduysa? Oturdu Kutay, oturdu. O zaman ben de bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Kutay's World'de videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. O zaman görüşürüz. Tamam, tamam o zaman bay bay. Bay bay, bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Yayınımıza şimdilik ara veriyoruz.